Merhaba sevgili Boğa burcu, Yay burcunda gerçekleşecek bu dolunay sizin haritanıza sekizinci evinize denk geliyor. Bu ev astrolojide en derin duyguları, krizleri, dönüşümleri, başkalarıyla böyle paylaştığınız aslında kaynakları, borçları, vergileri, mirasları ve duygusal bağlarda yaşanan aslında güç mücadelelerini temsil eden bir ev alanı. Yani bu dolunay böyle yüzeye çıkmasını beklemeyen böyle bazı konuları tetikleyebilir ve sizi hiç beklemediğiniz yerlerden dönüştürebilir sevgili boğalar. Yay burcu sizinle uyumlu bir burç değil zaten. Bu dolunay enerjisi için biraz görünmeyen köşelerden geliyor. Yani ters köşelerden gelebilir cevaplarda, sorularda. Yani olaylar bizi, sizi bir anda gelişebilir veya bazı durumlar sizi hazırlıksız yakalayabilir. Kontrolün aslında sizde olmadığını hissettiren durumlar yaşanacak kısacası. Ancak bu da aslında sizi böyle teslimiyette, kabule ve ruhsal büyümeye götürecek önemli bir eşik olabilir. Şimdi bu süreçte ilişkilerde derin bağlar, duygusal yakınlıklar ve güven konuları gündeminizde olacak. Bu insanla gerçekten güvene dayalı bir bağım var mı? Veya maddi manevi paylaştığım şeyler beni besliyor mu gibi sorularla yüzleşebilirsiniz. Bazılarınız için eşinizin, partnerinizin parasal durumu ya da böyle ortak gelirlerinizle ilgili gelişmeler evet yaşanabilir. Borçlar, kredi başvuruları, ödemeler, vergi meseleleri ya da miras gibi konularda tetiklenecektir. Beklenmedik bazı faturalar ya da böyle alacak verecek meseleleri de ortaya çıkabilir aynı zamanda. Bu dolunay haritanızda güneşin yer aldığı aslında ikinci evinize de bir karşıtlık yapıyor. Şimdi bu da kişisel kazançlarınız, değer yargılarınız ve aslında sahip olduğunuz şeylerle ilgili bir denge kurma ihtiyacını gösteriyor size. Kendi kazancınızla böyle başkalarıyla paylaştıklarınız arasında bir farkındalık gelişebilir. Ben bu ilişkide ne veriyorum, karşılığında ne alıyorum gibi böyle içsel sorgulamalarınız olabilir. Gökyüzünün sunduğu en güzel destek ise zaten Jüpiter ve Merkür'den geliyor size. Bu iki gezegen de şu anda sizin üçüncü evinizde hareket ediyorlar ki bu da iletişim, kardeşler, yakın çevre, kısa yolculuklar, yazışmalar, hatta imzalanacak belgeler gibi konularda size destek veriyor. Eğer mesela bir araba almak için bir sözleşme imzalamak e, durumunda kalırsanız ya da yeni bir site ya da YouTube kanalı açmak gibi fikirleriniz varsa işte bu dolunay sizi gerçekten çok destekliyor. Rahatlıkça adım atabilirsiniz. Bazılarınız için seyahatler ya da taşınma koşulları da evet gündeme gelebilir. Jüpiter ve Merkür aynı zamanda burcunuzdaki Venüs'le de çok olumlu bir açı yapıyor. Bu da size hem destek hem de güven verecek zaten. Ben bu kararı içime sinerek alıyorum diyebilirsiniz. Fakat bir uyarıda da bulunmak istiyorum. İşte tüm bu güzel etkilerin yanında on ikinci evinizdeki Satürn ve Neptün'le bir kare açı var. Şimdi bu da demek oluyor ki bazı planlarınızı herkese açıklamak istemeyebilirsiniz. İçinizden dur bakalım ya biraz daha netleşsin olay diyebilirsiniz. Ondan sonra söylerim dersiniz. Böyle içe çekilme hali olabilir bu durumlar bugünlerde. Zaten bu dolunayın enerjisi de sizi biraz içe dönmeye, sakince hareket etmeye yönlendirecek. Bazılarınız için işte bu dönem bir finansal veya duygusal dönüşüm anlamına da geliyor olabilir. Aileyle para konuları, kardeşlerle yapılacak görüşmeler ya da böyle geçmişten gelen hesaplaşmalar gündeme çok net gelebilir. Ki belki de bir şeyleri artık bırakma, bazı bağları ya da alışkanlıkları da geriye bırakma kararı da alabilirsiniz. Kendinizle, böyle paranızla, güvenle ve bağlılıkla ilgili özellikle konularda köklü bir değişim ve dönüşüm var sevgili boğalar. Bu dolunay size diyor ki aslında ez cümle artık eski yükleri bırak. Tutunduğun ama seni aşağı çeken şeyleri fark et ve serbest bırak. Bu her zaman tabii ki kolay değil ama ardından gelen duygusal ferahlık gerçekten çok güçlü olacak. Eğer kendi iç dünyanızı dinlerseniz bu dönem sizin için hem ruhsal hem de finansal anlamda bir yenilenme getirebilir sevgili boğalar. Tekrar bir başka videoda